Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu sırf eskilerin âdetidir. Biz azaba uğratılacak da değiliz. Böylece onu yalancı saydılar. Biz de kendilerini helak ettik. Şüphesiz bunda mutlak bir ayet, alınacak bir ders vardır. Ama çokları iman etmiş değillerdir. Ve şüphesiz Rabbin işte o mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Semûd kavmi de peygamberleri yalancılıkla itham etti. Hani kardeşleri Salih onlara şöyle demişti: “Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Haberiniz olsun ki ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Gelin artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşılık ben sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim mükafatımı verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Siz burada güven içinde bırakılacak mısınız? Bahçelerin, pınarların içinde, ekinlerin, salkımları sarkmış hurmalar arasında ki bir de dağlardan keyifli keyifli keşaneler oyuyorsunuz. Gelin Allah'tan korkun da bana itaat edin. Yeryüzünde bozgunculuk yapıp dirlik düzenlik vermeyen bozguncuların emrine uymayın. Sen dediler, olsa olsa iyice büyülenmiş birisin. Sen de ancak bizim gibi bir beşersin. Eğer doğru söyleyenlerden isen haydi bize bir ayet mucize getir. Salih, işte mucize bu dişi devedir. Su içme hakkı bir gün onundur, belli bir günün içme hakkı da sizin dedi. Sakın ona bir kötülükle ilişmeyin, yoksa sizi büyük bir günün azabı yakalayıverir derken onu kestiler. Fakat pişman da oldular. Çünkü kendilerini azap yakalayıverdi. Şüphesiz bunda bir ayet, alınacak bir ders vardır. Ama çokları iman etmiş değillerdir. Ve şüphesiz Rabbin işte o mutlak galip ve engin merhamet sahibidir.